Bir adım kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, Aynaların ardında sır, Yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, evet nihayet, Bir adım kalmalı geriye. Bir de, bir de o kahreden kurbet. Sen say ki ben hiç ağlamadım. Hiç ateşe tutmadım yüreğimi, geceleri koynuma almadım ihaneti ve say ki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Hele nihavend, hele Selik hiç geçmedi fikrimden ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adın içimin nehirlerinden. Evet yangın, Evet savaş yalvarmanın korkusunda talan. Evet. Evet kaybetmenin o zehirli buğusu. Evet nisyan. Kahrolmuş sayfaların arasında Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan. Biraz da hıçkırık tadı. Pencere önüme nekselerinde. Alar sonra oynadı yerinden ve hallaşlar attı pamuğu fütursuzca. Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdam. Ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın. Yine de bir adın kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde Aynaların ardında sır Yalnızlığın peşinde kuvvet Evet Evet nihayet Bir adın kalmalı geriye Bir de Bir de o kahreden kuvvet. Beni affet Beni affet kaybetmek için erken sevmek için çok geç